Nedenini de tahmin ediyorum az çok.
Uğur abi biz...
İsmail Saymaz'a takmış vaziyette kafayı. Biz de İsmail Saymaz kim olursa olsun genç bir arkadaşım. Ben gençlerin önünün açılmasından yanayım. Gençlerin başarısı. Murat Ağırel, Barışlar, efendim bütün bu sizde Cumhuriyet'te yazanlar, bizde Sözcü'de yazanlar, İsmail Saymaz. Bunlar başarı kulvarında yürüyen arkadaşlarımız. Biz onlara ön açıcı olmalıyız. Biz çünkü başarıya doyduk sevgili Tuncay. Ben Uğur Dündar olmuş. Bundan daha büyük paye var mı?
Evet. Ya Uğur abi şöyle, ben anlıyorum tabii niye, tabii anlıyorum neden duygusal.
Yani çok üzdü beni ya. Çok üzdü beni ya.
Şimdi tamamen evet yapmayın.
Vallahi ağlayacağım burada yani. Kendimi tutamayıp ağlayacağım sevgili Tuncay.
Evet. Ya
Ulan sen beni en yakından tanıyan adamsın be.
şimdi
Nasıl gitti elin o tweet'e? Nasıl yazabildin onları? Yazıklar olsun sana.
tek patron da evet bize de öyle söyledi.
Ayrıca biz onları SBK Sezgin Baran Korkmaz reziliyle aynı potaya koymadık. Hiçbir şekilde de koymadık. Öyle değil mi?
Sezgin Baran Korkmaz'la ilişkisi var mı yok mu bilmiyoruz Uğur abi. Yani ben onlara evet yani ben onların ne savunurum ne suçlarım bilmediğim bir konuda.
Yok, yok herhalde. Herhalde yok. Tabii tabii.
Ama biz Altan Ertürk'ü patron olarak biliyorduk. O da verdiği hiçbir sözü maaşları da ödemeyerek yerine getirmemiş bir isimdi.
Evet, evet.
O yüzden de bizi dolandırmıştır diyorum. Yani aklımızı gasp etti.
Editoryal
Evet.
bağımsızlığımıza da müdahale etmeye başlayınca ip koptu.
Evet. Biz koptuk. Evet.
Biz ayrıldık oradan. Özeti budur.
Evet, özeti bu. Yılmaz abi, son olarak sizi de çok tuttuk yayında, kusura bakmayın. Bu konuda bir değerlendirmeniz varsa alalım.
Evet.
Programı kapatacağız.
Gerçekten çok üzüntülü bir durum. Yani bu basın adına özellikle de Uğur Dündar ismini için çok üzüntü verici ama gelen mesajlar çok yoğun, size mutlaka çok fazla geliyor ama bana da çok yoğun mesajlar geldi.
Amerika'dan özellikle burada çok izleniyor Tele 1. Sizler daha doğrusu çok izleniyorsunuz. Çok mesaj alıyorum. Onlara baktım. Yani Amerika'daki izleyiciler çok üzüntülü olduğunu belirtiyorlar. Bunu da size Uğur Bey'e iletmemi istediler.
Hepimiz çok üzgünüz.
Herkes çok üzüntülü olduğunu bizzat çok sayıda yani isim var. Bunu söylemek isterim. Bir de son olarak Ekim Alptekin ve Sezgin Baran Korkmaz ismi Trump döneminde Amerika'da duyulmaya başladı. Bu isimlerin çok yani Amerikan basınına da girdiler. 30 milyon dolar eski CIA Başkanı Woolsey'e.